Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün kuryelikte bir günün nasıl geçtiğini size izleteceğiz. Videoyu izledikten sonra beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Biz burada. Burası mutfağımız. Burada ustamız hazırlıyor. Biz buradan paket teslim alıyoruz.
Evet. Evet efendim, paketimiz hazır.
Bu şekilde.
Buyurun efendim. Adres bilgileri aşağıdan alırsanız.
Tamamdır.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Teşekkürler ustam.
Hoşça kalın.
Bu şekilde paketimizi alıp devam ediyoruz. Bu şekilde motorumuzu koyduk. Evet arkadaşlar. Siparişimizi bırakacağımız adrese doğru gidiyoruz şu anda. Burada güvenlikten teyit almadan göndermiyorlar. Çok özel bir site burası. Evet, şimdi adresimize doğru gidiyoruz. Şimdi kuryelikte e, gerçekten işimiz bazen gerçekten çok zor oluyor. Yağmurda, kışta, karda. Yani bunun bayağı ceremesini çekiyoruz. Millet motorculuğun hani çok kolay, çok kolay para kazanıldığını sanıyor ama hani hiç onunla bir alakası yok. Ee, sadece üç ay güzel gidiyor. üç ay sonra yine soğuklar, yağmurlar, kışın, karda. Yani çok çile çekiyoruz. Bilen bilir zaten motorculuk yapan arkadaşlarımız. Biz bu şekilde paramızı kazanıyoruz. Ekmek paramızı kazanıyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Allah'a çok şükür kazancımız iyi. Ee, motorculukta ama çok riski de var. Tehlikeleri var. Yani motorun üstünde <clears throat> kaporta sensin. Yani en ufak bir kazada Allah korusun çok büyük sonuçlara hani şey olabiliyor. O yüzden her zaman dikkat edeceksin. Yani doğru düzgün bu işini yapmak istiyorsan trafik kurallarına riayet edeceksin. Riayet etmediğin sürece zaten e, kazadan kaçınılmaz oluyorsun. Tamam, karşındaki belki e, suçlu olabilir, gelip sana arkadan çarpabilir. En azından sen haklı ol. Sen e, ne kadar çok dikkat edersen senin açından her zaman iyi olur. O yüzden <clears throat> biz çok şükür, yani ben kendi şahsım adına söylüyorum. Ben dikkat ederek gidiyorum. Allah'ın izniyle de bu şekilde devam edeceğiz. Bu şekilde şimdi adresimize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Siz de görün, buralar e, çok özel bir site. Burada ünlüler, sanatçılar, futbolcular oturuyor. <clears throat> O yüzden yani milyonluk evler burası. Orta dereceli insanlar burada oturamazlar. Çok büyük paralar buradaki villalar. Bu şekilde siparişimizi vereceğiz şimdi. Siz de izlemeye devam edin. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.